Kıracağız hocam.
Yani iyi kastık.
<clears throat> Harita çok iyi abi ya. Dünkü harita kötüydü bu arada Y B C. Açmaman da bir yandan iyi olmuş. Kanser ederdi bize.
Harbi mi diyorsun?
He ya. Çok çalılı. Bütün herkes tank oynuyor. Böyle gıcık bir şeydi ya.
O zaman iyi abi.
Çok bir şey kaybetmedin dün açmamak.
Ama düşünce çok kurtardık.
Bana paslayın.
Ne oldu?
Lan dondurdu beni.
Canı bir toplayayım abi. Bir saniye.
Ben şu an gibi değişeyim de. Yani yedi yüzden sonra.
Abi o duvara gidersin atarsın abi.
Giriyorum ben.
Berkay eyvallah, teşekkürler.
Güzel.
Oo helal. Eyvallah sağ ol Berkay.
Abi Hank kötü. Oğlum kötü mötü.
Abi maçta niye yorum okumuyorsun, okul artık. Arkadaşlar <laughs> maçta olduğum için olabilir mi?
Ben giriyorum abi. Canı yok hadi. Dur at.
Tamam şöyle ben bir geriye doğru tutuyorum, hop. Biri gitti.
Çok iyi be. <laughs> Yemiş o taktik güzel ha bak. Adama böyle göstermiyorsun.
O taktik güzel de işte abi. Yavaş yavaş.
İyi yaptım bence onu. Oğlum karşıda Colette var lan. Şu duvarı kırsana Jokesta. Mike'ın oynadığı duvarı.
Ulti olsa kıracağım bir saniye.
Tamam bir ara açınca kır yani, o iyi olur bize.
Abi kaçıyorlar ya birader.
Mike varsa kesin kır duvarları. Yoksa çok da kırmaya yanaşma.
Hadi bu ne yapıyor?
Abi sen böyle diyorsun ya ben çok yüklüyorum ya.
<laughs>
Güzel. Güzel arkadaşlar maşallah.
Oğlum kötü diyorsunuz, adam yok ediyor.
Güzel güzel karakter de işte bazen hiçbir şey yaramıyor, bazen çok işe yarıyor. altı yüz seksen dört beyler hangi bitiriyoruz he. Bu arada arkadaşlar abone değilseniz abone olun. Yavaş yavaş yükseliyoruz he.
Sevdin Reşit.
iki milyon dört yüze doğru.
Aleykümselam kardeşim. iki milyon dört yüz bin vay be. Çok iyi.
Maşallah maşallah. Şimdi arkadaşlar şöyle şuralara takılacağım böyle.
Ben ultiyi alıyorum. Sanki bunlar bizi birazcık canımızı sıkacak gibi.
Yok yok öyle bir durum pek söz konusu olmayabilir, olabilir tabii.
Attık attık. Yes.
Helal be. Buralar özlendi ya demiş.
Ulti ile gireceğim.
Bence de yani ya. Hangi direkt yedi yüze salacağım arkadaşlar ama.
Oy, üçü yakalandı.
Yani helal be.
Tamam gel abi, gel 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 gel. Bazen risk iyidir ya.
Güzel. Bazen iyidir aynen öyle. Arkadaşlar abone değilseniz abone olun ve like atmadıysanız da like'ınızı atın. Beklerim.
Son maçtayız Y B C.
Geçenki yayınımız bayağı like aldı.
Maşallah diyelim, nazar değmesin.
Mami aynen öyle. Devam kardeşim. Devam.
Abi çok iyi. Eyvallah arkadaşlar. Devam devam devam.
Bugün kasacağız abi. Geçen Y- YBJ ile oynarken tam günümde değildim. Gecenin bir yarısıydı. Bugün acısını çıkaralım onun.
Of bir koydum. Süleyman görmen lazım.
O abi sen fena vuruyorsun. Ben görüyorum zaten. Bir de onu at abi. Dur dur dur.
Ya her zaman olmaz ya.
Kanka pası bana gönder.
Oo fena yaktı Jokesta, helal. Jokesta sen e, karakter mi değiştin?
Aynen suya geçmiş.
Benimkisi, benimkisi yedi yüz oldu sizden erken.
He.
Olsun ya, zaten bir maçımız var. Oluyor şimdi. Mayın var orada, ye bize ye bize.
Abi de dondum ha. O bir de şey bastı tamam.
Aynen stun at. Hop. Sen kimi donduruyorsun oğlum?
Sıkıntı yok. Ben hayvan gibi canım. Aa siz burada değilsiniz. Tamam sıkıntı yok. Canım doluyor.
Bak o koltuğa doğru gidebilirsin. Direkt alırsın onu.
Tamam kol kestim abi de.
Helalsin.
Öldüm.
Sıkıntı yok.
Geliyor baz geliyor baz. Tamam bazı alırsınız. Arkadaşlar ben yayın yapmadım iki gündür. Biraz geride kalmış olabilirim kupada yani.
Hadi be.
Ama toparlayacağız yani. Merak etmeyin. Bugün sabaha kadar Allah'ın izniyle inşallah buradayız.
Y B C sendeyiz.
Bir iki gün yayın yapamadım. Misafirlerim vardı arkadaşlar.
Y B C millet Ramazan diye de bayağı izliyor bu arada. Gece yayının izlenir yani.
Ya e, yarın okul yok ya. Hani ben normalde okul var diye zaten kapatıyordum.
Aynen aynen.
Milletin okulu oluyor. Sıkıntı olur diye.
Jokesta güzelsin. Helal. Şimdi <clears throat> geliyorum. Sen bir gel aslanım.
Helal ya helal abi.
Lan oğlum o mayın ne?
Arkadaşlar Hank devam etmeyeyim değil mi ya? Hani böyle şimdi kastık diye ulan devam mı yapsak diye düşünüyor insan.
Yo yo win streak bozulmasın ama istersen yedi yüz elliye giderim.
Hani win streak bozulmasın. Daha kafamız rahat gidelim bence de. Ben öyle düşünüyorum. Hani her seferinde aynı hata yapıyorum çünkü.
Bir şey diyeyim mi? Sen bu karakteri çok sevmiyorsan aslında oynayabiliriz.
Mayın var.
Attılar mı?
Bir şey olmaz.
Bir dakika. Şu son maçı alalım.
Tamam.
İnşallah.
Şu mayınları bir dikkat edelim.
Şurada mayınlar var. Mayınlara çok girmemek lazım. Tamam güzel. Mayınlar boşa gitti.
Tamam. Y B C ileri doğru sol tarafa.
Boyu gitmem
Helal. İşte bu. Arkadaşlar çok iyi ya.
Yes.
Hani bir an win streak gider mi diye düşündüm. Çünkü son maçların genelde böyle şeyler olabiliyor.
Action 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 iyidir.
yedi yüz on arkadaşlar maşallah. Çok iyi. Değişiyorum.
<laughs> Değiş abi. İşte bir mıstık var. Belki bir ara onu şey yaparız. Yeni melodiyle oynaması için.
Mıstık mı?
Aynen Mustafa. Arkadaş benim.
Ha.
Melodiyi gitmiş almış.
O, o sıfır kupa mıydı?
Aynen düşürdü kupasını. Ben dedim düşürsen hazırda bekle. Şey olursa çağırırım seni diye.
Ha. Mo ile kastlan demiş kırk beş T L göndermiş. Hacım şey Mo ile biz bayağı görüşmüyoruz.
Lan yakalandım.
Yok yani hani adam Türkiye'de iletişimi kesti biraz.
Çok iyi. Tamam. Güzel Jokesta. Geliyorum.
Ben de bayağıdır görüşmüyorum arkadaşlar. Aleykümselam bu arada yeni gelenler hoş geldiniz. Bakalım arkadaşlar Max Pro'suyduk bir aralar. Şu an iyi miyiz? Bir aralar ama yani çok zaman değil.
Aldın onu. Helal. Pas gel.
Ay be.
Ya yanlışlıkla bastım.
Ben atarım bunu. Allah lan atamadım. Sorry.
Aga be.
Duvara vurdum. Laz neden Y B C beni aydınlat. Oğlum adamın son videosunu izleyin.
Arkadaşlar Laz Y B J değil aslına bakarsanız. Y yok ya. Evet. Neyse boş verin arkadaşlar. Biraz karışık muhabbet. Size anlatamam şu an.
Adam yiyorsa yap demiş. Yemiş, yapmış ama lan oğlum.
Lan lan lan. Aa. Lan oğlum bunlar var ya ucu ucuna hep kurtarıyor ha.
Evet evet kalenin önünde oynuyorlar.
Paçaları hep. Arkadaşlar paçayı ikide bir şansa bağlı kurtardılar.
Jokes al.
La ilahe illallah.
Erken versen gol abi be.
Gene atabilirdin ya sağ tarafa. Atarız ya.
Ya yeter lan. Lan oğlum yine gir. Ya dur. Hah, yeter be.
Çok güzel.
Yolun açık olsun. Eyvallah kardeşim. Amin.
Belki tank alabiliriz ya Y B C.
Ha?
Tank alabiliriz sana bir tane yine. Gol atmak için. Daha rahat. Şimdi birazcık gol atmakta zorlanıyoruz.
Ya olabilir.
Ben de çıkardım ya tankı elimden.
Ya babacığım bunlar. Ben şey de alabilirim. E, atıcı bir şey de alabilirim. Siz tank alabilirsiniz tabii.
Gol yemeyelim. Eyvah dur. Dur ben bir bakayım hesaplara.
Böyle ben bir ilerliyorum abi.
O da güzel.
Tamam güzel. Arkadaşlar bu maç biraz sürüdü ama sıkıntı yok.
Tanksızlık bizi biraz uzattı ya.
Tankımız olmadığı için birazcık uzun sürdü.
Aynen öyle. Hemen bakalım. <clears throat> Jackie'nin hiperi var mı Y B C senin?
Arkadaşlar şu an rekora da gidiyoruz ama ha. Benim rekora bu hesaptaki. Olur, böyle olur. Daha iyi olur.
<clears throat> S S abi hatırladım mı? Yok lan o ne? Abi Dag oynasın Y B C.
Adım arkadaşlar e, yayın videoyu izlemediyseniz yani izleyin diyemem şu an.
Ona da sıra gelir.
Neyse sonra izlersiniz arkadaşlar. Bugün attığım video ile alakalı. Adım Laz.
Ben sağda oynayayım. Y B C sen midde oyna daha çok.
Mid'de mi oynayayım?
Aynen öyle. Kanka oradan.
Bu Max'i de bir sekiz yüze mi ancak? Yok yedi yüze mi?
sekiz yüz yapabiliriz, hiç sıkıntı yok. Ben o zaman tank alırım, daha rahat yaparız hatta. Şu an düşük kupa diye ben tar oynuyorum.
Tamam bir dakika şunu alayım hemen.
Y B C sen ulti aldıkça Jokesta'yı hızlandır. O en çok işimize yarar.
Aynen öyle yapacağım zaten. Ben eski Max prosuyum ya hacı.
Vay.
Şeydim yani hızlandırırdım adamları ama şey yani bayağıdır oynamıyorum.
Şurayı kırıyorum.
Unutmuş olabilirim.
Çok iyi. Atlarız. Aksi yok.
Güzel ya.
Helal.
Arkadaşlar rekor geliyor.
<clears throat> Kaç şu an win streak? on dokuz.
on dokuz.
Onda.
Kaç bir sene rekor bakayım? yirmi üç. dört win streak.
Benim rekor çok az ya.